Çiçek.
Abla?
Ne oluyor? Niye apar topar çağırdın beni?
Ya babamla önce ablam almaya gitti ya.
Ne?
Ya hastaneye gitti işte abla. Ya tutmaya çalıştım ama yapamadım.
Belliydi. Bir gün mutlu olacağı belliydi.
Ömer Bey?
Kusura bakmayın Halide Hanım. Umarım uyandırmadım sizi.
Yo, rica ederim, buyurun.
Yok, ben Gülfem Hanım'a baktım, evde mi?
Ee, Gülfem Hanım yok, dışarı çıktı.
Tamam. Kusura bakmayın tekrar, iyi geceler.
İyi geceler.
Efendim Gülru?
Ömer Bey iyi akşamlar. Ee, kulağa çok tuhaf gelecek biliyorum ama benim yeğeninizin numarasına ihtiyacım var. Alabilir miyim?
Taner'in numarasını mı? Ne oldu ki?
Evet. E, Ta- Taner Bey'e ulaşmam lazım benim. Yani çok acil.
Gülru sen nerede?
Ömer Bey. Alabilir miyim numarasını?
Hayırdır Gülru, ne oldu?
Ya benim onları bulmam lazım.
Yalvarırım. Yalvarırım götür beni buradan. Ya beni görürse mahvolurum, biterim.
Ya Yonca artık biraz sakinleşir misin? Arkasını dönmesini bekliyorum. Döndüğü an çıkacağız.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Gel hadi gel gel gel.
Oh çok şükür. Allah'ım.
Üzgünüm amca.
Taner duymuyor telefonu. Zaten bu saatte telefonun arası pek olmaz onun.
Mahvolduk biz. Ya mahvolduk. Babam çoktan hastaneye gitmiştir bile. Çıktı işte yalan ortaya.
Tamam, sakin ol Gülru. Ben onun takıldığı yerleri biliyorum. Gelmek üzereyiz zaten.
Gel bakalım kim varmış? Buradan ekmek çıkar mı?
Gülfem Sipahi var. Kalabalık bir grupla eğleniyormuş.
Araç kapıda kalsın, çıkacağım birazdan.
Ya kimdi bu adam ya? Bir dakika dur bakayım. Oo! Güzelliğin efendisi.
O ne lan?
Ya bu kadınların hasta olduğu, bayıldığı bu estetisyen var ya. Hekimoğlu oğlum, Ömer Hekimoğlu. Yanındaki kimdi ya?
Çıtırın biri.
Tüh be oğlum, kaçırdık be.
Ben geliyorum Gülru. Burada yoklar Gülru. Bildiğim bir yer daha var, oraya bakalım.
Bakalım.
Hadi.
Teşekkür ederim tekrar.
Ömer Bey, hanımefendi kim? Sevgiliniz mi efendim?
İsmini öğrenebilir miyiz?
Ömer Bey, bir poz alabilir miyiz yan yana lütfen? Ömer Bey ne iş yapıyor? Hanımefendi ne iş yapıyor Ömer Bey?
Lütfen cevap verir misiniz sorularımıza?
Yan yana resim alabilir miyiz
Yan yana bir resim lütfen.
Bir yan yana gelebilirsiniz. Sevgiliniz mi efendim?
Ne iş yapıyor Ömer Bey, hanımefendi ne iş yapıyor?
İsmini öğrenebilir miyiz?
Birkaç poz alabilir miyiz? Yan yana görebilir miyiz sizi?
Saçmalamayın arkadaşlar, açın lütfen.
Ömer Bey ne iş yapıyor? Hanımefendi ne iş yapıyor Ömer Bey?
Lütfen cevap verir misiniz sorularımıza?
Yan yana resim alabilir miyiz
Yan yana bir resim lütfen.
Lütfen bir yan yana gelebilirsiniz. Yeni sevgiliniz mi? Bir cevap verseydiniz.
İyi bak yine geceyi kurtardık, gördün mü? Yolla merkeze sabaha bassınlar. Güzelliğin efendisi güzelliği bulmuş. <laughs> Gülfem Hanım iyi akşamlar. Yalnız mısınız efendim? Gülfem Hanım.
Birkaç poz alabilir miyiz? Birkaç poz alalım.
Gülfem Hanım, Gülfem Hanım birkaç poz alalım. Lütfen Gülfem Hanım. Gülfem Hanım bir, bir sorumuz daha olacak. Gülfem Hanım yardımcı olursanız sevinirim.
Bir yorum alabilir miyiz?
Bildiğim bir mekan daha var. Sen Yonca'yı aramaya devam et. Gülru. İyi misin?
Bizi şey sandılar.
Evet. Şey sandılar bizi.
Nasıl bu kadar rahat olabiliyorsunuz? Gülüyorsunuz bir de, komik mi bu?
Ya gece zaten yeterince gergindi. Ben seni daha fazla germek istemedim.
Çok özür dilerim. Paldır küldür sizi peşimden sürüklemem yetmiyormuş gibi bir de gazeteciler yüzünden size kızıyorum.
Özür dilemene gerek yok. Neyse biz işimize odaklanalım. Az kaldı, gelmek üzereyiz.
Ama bizi çektiler değil mi?
Evet, çektiler. Zaten onlar yüzleri tanıdık olan herkesi çekiyorlar. Biz onlar için yeterince cazip malzeme değiliz.
Ne yaptın kızım ya? Uyudun mu ya?
Onları bulduk Gülru.
Neredelermiş?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.